Tekrardan herkese selamlar dostlar. Şimdi bir de bearish BAT pattern örneği göreceğiz. Yine daha önce trade ettiğim bir grafik üzerinden örneklendirme yapacağım. 6 Ağustos 2022'de paylaşmışım Ethereum tarafında bearish bir BAT pattern. Hemen grafik üzerinde bu duruma bakalım. Burada bir düşüş gözüküyor. Burayı X olarak kabul edersek hemen B bacağımıza bakalım. 0.5 seviyesi istediğimiz bir seviyeden fiyat tepki görmüş, geri dönmüş. Burası bizim B bacağımız için uygun diyoruz. Hemen C bacağımıza bakalım. A'dan B'ye bu sefer Fibonacci'mi çekiyorum. 0.786 seviyesinden dönmüş. Neydi kuralımız? Hatırlayalım. 0.382'ye minimum değecek. 0.886'ya değebilir ancak aşamaz. Bu yine istediğimiz bir aralıkta 0.786 seviyesinden dönüş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz hemen biz burada bir harmonik paternden söz edebilir miyiz? B bacağımız kırılmış mı? Hem de breakout candle gibi güçlü bir mum ile kırılmış. O zaman hemen D bacağımız için potansiyel reversal zone bölgemizi belirleyelim. İlk seviyemiz 0.886 seviyesi. Hemen ikinci seviyemizi B'den C'ye çekerek bakıyoruz. Neydi kuralımız? 1.618 ile 2.618 arası olacak. İki seviyesi ideal demiştik. Ancak iki seviyesi X bacağından bile daha ileride gözüküyor. O yüzden ben burada 1.618 seviyesini kullanmak istiyorum. Aynı zamanda 0.886'ya da çok yakın olduğu için bu seviyede dönüş aramak istiyorum. Hemen trend temelli Fibonacci'mizle diğer üçüncü seviyemize bakıyoruz. Bakın 1.27 seviyesi yine bu iki seviyemize oldukça yakın şekilde birbirine yakın Fibonacci seviyeleri bana o bölgenin güçlü olduğu sinyalini veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu benim hoşuma giden bir görsel, paterni olan güvenimi arttırıyor. D bacağımız için potansiyel reversal zone bölgemizi belirledik. Şimdi de oynatalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk Fibonacci seviyesinden fiyat bir red yedi. Bakalım bir daha ziyaret edecek mi bu bölgeyi? İlk bölgeden red yedikten sonra düşüşünü başlattı arkadaşlar. Şimdi önce bir şuna bakalım. Hedeflerimiz nerelermiş? Bakın 0.382 seviyesi ilk hedefi olarak nasıl çalışıyor? İkinci hedefimizi de çizelim. 0.618 bölgesi.
Yanlış hatırlamıyorsam bu analizde buraya gelmiyordu ancak normal şartlarda da burasının ne kadar önemli bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Hem Fibonacci seviyesi olarak önemli bir seviyeye denk gelirken hem de bir imbalance'a denk geliyor. Hem de burada bir breaker yapısı da mevcut arkadaşlar. Dolayısıyla bu seviye gerçekten önemliydi. Fiyat gelseydi. Gelecek mi tam hatırlamıyorum ama gelmeyecek diye kalmış aklımda. Hemen yine harmonik için önemli bir seviye olarak bahsettiğimiz 1.13'ü de gösterelim. Dediğim gibi aktif olarak bu seviyeyi stop olarak kullanmasam bile buranın önemini sürekli vurguluyorum ve buradaki fiyat buraya geldiği zamanki hareketlerini de önemsiyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir görselimiz de oluşsun. Belki çizmeden gözünüzde canlanmıyor olabilir. X'ten A'ya, B'ye, C'ye ve D'ye gidiyorum. Sonra bu uçları birleştiriyorum. Harmonik paternimiz bu arkadaşlar. Şimdi fiyatı oynatmaya devam edelim. Evet, şimdi birinci çizgiden ilk hedefine gittikten sonra bakın ilk hedefinden aldığı desteği görüyor musunuz? Yani burası kırılsaydı ben burayı bekleyecektim. Ama bu seviyelerin ne kadar muntazam çalıştığını görmenizi istiyorum. Şimdi birazcık daha oynatacağım grafiği. Burada red yediği yeri gördünüz mü arkadaşlar? 1.13 seviyesine fitil atıp düştü. Yani bu seviye oldukça güçlü ve ne kadar sert bir düşüş yaşadı. İlk PRZ bölgemizden tepki aldıktan sonra ikinci tepki aldığı bölge yükselişte olsa dahi 1.13 seviyesi oldu. O yüzden gerçekten bu seviyeleri es geçmeyin. Bakın burası breakout'la kırıldıktan sonra da yine retest verdiği yer bile bu bölge oluyor arkadaşlar. Şimdi burada yine 0.618 seviyesi çalışmadı. Daha doğrusu yani çalışmadı demeyeyim de gelmedi o bölgeye. Kafanızda şöyle bir soru işareti olabilir. O zaman sadece TP1 mi geliyor gibi. Hayır. Yani %30 %40'lık bir seviyede 0.618'de geliyor. Hatta yükseliş, daha doğrusu buradaki bearish bir patern olduğu için düşüş devam da edebiliyor arkadaşlar. Sadece bu verdiğimiz şu anki örnekle alakalı bir durum. Burada sadece anlamanız gereken şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Burada PRZ bölgesinde örneğin bu 2 saatlik bir grafik, 3-5 dakikalık grafiklere inip burada bir short işlem alıp stopunu da daha yakın bir bölgeye, oradaki yapıya göre bir stop belirleyip önce TP1'i bir hedefliyoruz. TP1'de ben eskiden şöyle yapıyordum. İşte %50 kapatıyordum, girişe stop çekiyordum falan. Ancak fark ettim ki buradaki kazancımı boşu boşuna tekrar geri çekilirken veriyorum. Dolayısıyla işlemimi önce burada genelde kapatıyorum. Bu tabii ki içine girdiğim işleme göre de değişir yani oradaki yapılar vesaire hepsi çok önemli ama genel konuşuyorum şu an. Genelde burada artık kapatıyorum. Buradan çünkü bir geri çekilme yaşayacağını biliyorum. Örneğin tekrar Bir short deneyeceksem de mesela bir supply bölgesinden örneğin buradan tekrar bir yapı arayıp stopunu da yine buraya göre koyup, yine buraya göre değil de yine buraya göre koyup bu sefer ikinci hedefi bekliyor olabiliyorum. Bu tamamen yapıya göre değişiyor. Yapacağımız örneklerde siz de bunları göreceksiniz. Yine dediğim gibi 1.13-13 seviyesi de ne kadar önemli bir bölge olduğunu yeniden göstermiş olduk arkadaşlar. Yine bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.